Toplu sözleşme 4 dönemlik için, 6'şer aylık 4 dönemlik için, 2 yıllık için yapılır. 2 yıl sonra tekrar yeniden toplu sözleşme meydana gelir. Şimdi bizim 5 toplu sözleşmenin ikisinde bu anlamda mutabakatımız yok. Üçünde mutabakatımız var. Şimdi toplu sözleşmede mutabakat da olur, mutabakatsızlık da olur. Siz taleplerinizi götürürsünüz. Masada her türlü enstrümanı kullanırsınız. Bütün diplomasiyi kullanırsınız. Gelen teklif sizin imzalayabileceğiniz bir teklif değilse, az önce ifade ettim, piyasa gerçekleriyle Merkez Bankası hedefler arasında bir uçurum oluşmuşsa, 10 yıllık hedefi hiçbir defa tutmamışsa Merkez Bankası'nın, siz orada o hedefler üzerinden değil, piyasadaki gerçekler üzerinden masaya gelmeniz lazım. Bizim bu son toplu sözleşmedeki ifade ettiğimiz rakam şuydu. Merkez Bankası'nın hedefi değil, beklenti anketi %13'tü. Dedik ki beklenti anketini dikkate alın. Ve geldiğimiz noktada doğru bir noktada mıyız? Evet, doğru noktadayız. Şimdi kaç çıktı rakam? 14.6. Şimdi biz bu işi biliyoruz. İki toplu sözleşmeyi anlaşamadık. İlk toplu sözleşmeyi ve son toplu sözleşmeyi anlaşamadık. Çünkü gelen rakamlar kabul edilebilecek rakamlar değildi. Bütün şartları zorladık. Hatta son toplu sözleşmeyi hatırlarsanız ilk toplu sözleşmede de iş bıraktık. Oturma eylemi yapmıştık. Son toplu sözleşmede iş bırakarak cüzdanlarımızı bakanlığın önüne fırlatmış olduk. Şimdi sendika olarak siz elinizden gelen tüm şeyi ortaya koymuşsunuz. Ortada bir rakam var. Biz bunu imzalayamayız. Bunu imzalamak sendikacılığın haysiyetine yakışmaz diyerek bu anlamda irademizi ortaya koyduk. Yapacağınız nedir? Hakem heyetine gitmek için, tahkime gitmek. Tahkime gittik. Konuyu tahkime götürdük. Hakemin de keşke hakemlik yapsaydı. Noterlik yaptığı için dolayısıyla <clears throat> masadaki kazanılmış maddeler bile, yani yeni toplu sözleşmede üzerinde uzlaşılan iyi niyet protokol şeyiyle, iyi niyetle evet bu işi anlaştık, bu tamam, şunu şuraya bir koyalım, bunu buraya bir koyalım denilenlerin tamamı masadan geri çekildi. Şimdi buna ilişkin, hakeme ilişkin yapacağınız itiraz, hakemdeki süreç ve hakemin verdiği karar. Onun için bu toplu sözleşmede MemurSen olarak bir imza mümkün olmadı. Çünkü rakamlar bu anlamda gerçekçi değildi. Gelen teklifler de yeterli değil.